Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve efevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem cemaat, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ve men yaglul yeti bima galle yevmel kıyame. Evet. Bugünkü vaazımız kamu malı ve kamu görevi hakkında olacaktır inşallah Teala. Hem kamu malı hem kamu görevi hakkında olacaktır. Hayber Savaşı kazanılmıştı. Sahabe-i kiram Peygamber Efendimizin yanına gelip ona işte şu adam şu şekilde şehit oldu, şu adam şöyle kahramanca şehit oldu diye o şehitleri övmeye başladılar. Bir tanesinin ismi zikredildiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hayır dedi. Ben onu kamu malından çaldığı bir hırka ile cehennemde gördüm. Yani kamu malını çalıp taşıyan kişi velev ki şehit dahi olsa şehitlik mertebesine ulaşamaz, o ücreti alamaz, cehennem ateşinde yanacaktır. Cehennem ateşinde yanacaktır. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Kim kamu malına ihanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir. Evet, ayet bu, hadis bu. Kamu malına, kamu görevine ihanet edemeyiz. Evet, kamu malı nedir? Kamu malı hepimizin, bütün insanların, o vatandaşların ortaklaşa kullanmış olduğu maldır. Millet yanlış alıyor. Sanıyor ki devlet malı. Hayır, devlet onu millet için yapmıştır. Bu okul, yanımızdaki okul hepimizin değil mi? Hiç kimse sen bu okula giremezsin diyebilir mi? Hayır. İlçe tarım yakınımızda işin düştüğü zaman hiç kimseden izin alarak gidebiliyor muyuz? Hayır. Gidiyoruz içeriye, işimizi güldürüyoruz. Nüfus öyle, maliye öyle, cami dahi öyle. Hiç kimse ben caminin görevlisi olarak kapıda durup hayır sen bu cami içerisine giremezsin diyebilir miyim herhangi birinize? Hayır. Çünkü burası da kamu malıdır. Yani bütün insanların ortaklaşa kullanmış olduğu maldır. O mal hepimizin malı, o mala zarar veremeyiz. Kamu malı işte budur. Ben Mardin'de görev yaparken kızım bacağını kırmıştı. Şeye götürdük, hastaneye götürdük. Hastanede yeni yapılmış asansör bir ara bir arıza verdi. Servisi çağırdılar. Servis gelecek yapacak. Servis yolda bir genç geldi. Kapıyı zorlamaya çalıştı. Yapmayın dedik. Birkaç kişi oradaydık. Yapma dedik. Bak bozulmuş, servis geliyor. Zorladı, tekmeledi, yumrukladı. Güvenlikçiler gelene kadar kapıyı kırdı.
Bu genç kapıyı kırdı. Tabii güvenlikçiler gelip onu götürdüler. Servis geldi. Servis ne dedi? Dedi vallahi 20 dakikalık işti. 20 dakikalık uğraşacaktık, yapacaktı bu kapıyı. Kapı kırıldığı için fabrikadan yeni kapı istememiz gerekiyor. O yeni kapı gelene kadar, takana kadar en az 15-20 günümüzü alacak dedi. 20 dakikalık işi çocuk geldi orada kapıya zarar verdi. 20 gün boyunca hasta ve hasta bakıcıları asansör yerine merdivenleri kullandılar. Peki bu genç kime zarar verdi? Oradaki bütün hasta ve hasta bakıcılarına zarar vermedi mi? Evet, ona verdi. Yapmamak lazım. Yani kamu malı hepimizin malıdır. Kendi malımız gibi korumalı ve ona göre muamele etmeliyiz. Yoksa hainlerden oluruz. Evet. İlk önce kamu malını biz normal insanlar zarar vermeyeceğimiz hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra kamu görevi hakkında da inşallah Teala bilgi vereceğim. Birincisi ne yapıyoruz? Hepimiz genelde elektrik ve suyu kaçak kullanıyoruz. Bu hainliktir, bu haramdır. Daha düne kadar hemen hemen herkes elektriği kaçak kullanırdı. Şu anda bile özellikle tarlaları sulayanlar kusura bakmasınlar. Çoğunluğu suyu, elektriği kaçak olarak kullanıyordur. Sen o mahsulü kaldırdıktan sonra helal yolla mı kazandın? Hayır. Haram yolla kazandın ve kazanmış olduğun o kazanç haram olduğu için hiçbir bereketi olmaz. Sen, çoluk çocuğun, misafirin kim evinde o paradan yerse, o sermaden yerse onların günahı senin boynuna girecektir. Yapmayalım Allah rızası için. Evet, destek devlet veriyor. Devlet destekleri. Yanlış kullanmak. Adam ne yapıyor? Devlet diyor şurada bir fabrika yaparsanız şu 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 nitelikleri taşıyacak şekilde adam gidiyor devletin istediği şekilde binasını kuruyor, avlusunu yapıyor. Her şey dört dörtlük mükemmel. Teşvik kredisi mi ne adı altında desteğini alıyor adam. Aldıktan sonra oradaki binaları çürümeye terk ediyor. Bu helal mıdır? Hayır, haramdır. Hem de büyük bir günahtır. Bütün insanların malını aldı sen. Bütün bu vatandaşların emeğini çaldın, malını çaldın sen. Sanıyorsun ki devleti devlet değil. Devlet kimdir? Devlet millettir. Devlet millet için çalışıyor. Bize, bütün insanlara sunmak istediği bir hizmeti sen kötüye kullandın ve sen günahkarsın. Evet, sürmediği halde tarlasını sürmüş gibi gösteriyor adam, destek alıyor. Haram mıdır? Evet, haramdır. İhanet midir? Evet, ihanettir. Adam sürmemiş, gitmiş bir yerde naylon fatura mı ne diyorlar? Onu getirmiş devlete veriyor. Devlet nereden bilsin, fatura getirmiş. Demek ki bu adam bu tarlasını sürmüş, ona destek veriyor. Hiç hak etmediği parayı alıyor. Evet.
Yahut şu şekilde yapılıyor. Devlet destek veriyor. Buğdayın desteği ayrı, arpanın desteği ayrı, mısırın desteği ayrı. Velhasıl çeşit çeşit hububat çeşitleri vardır. En fazla hangisine destek veriyorsa gidiyor adam onun faturasını getiriyor. Buğday sürmüş, mısırın desteği daha fazla, mısır faturasını getiriyor. Devleti kandırıyor, milleti kandırıyor, o parayı alıyor. Haramdır, günahkar oluyoruz. Evet. Ve en önemlisi, çok yapıldı, hala da yapılıyor. Gerçi devlet duyduğu üzerinde duruyordur ama hala gizli yollardan yapanlar var. Karı koca evli, kadının babasından kalma bir maaş sahibi olma ihtimali var. Yani babası memurdur, emekli olmuş, ölmüş, vefat etmiş. Kadın eğer boşanırsa onun babasının maaşı onun üzerine gelecek yahut dulluk maaşını alacak diye resmiyete boşanıp gerçek anlamda boşanmama diye bir şey milletin içerisine girdi. Şaka yolu bile, şaka yolu bile. İnsan eşine dese ben seni boşadım, şaka, seni boşadım kalk babanın evine git dediğin gibi senin eşin senden boşanmıştır. Ömür boyu sen o kadınla zina edeceksin. Değer mi? Birkaç kuruş para kazanayım diye değer mi? Değmez. Onun için yapmamak lazım. Günümüzde bu çok yapıldı. Hala yapanlar var. Resmiyette boşandığın zaman dinen de boşanmış oluyorsun. Hakim soruyor. Sen şunun kızı şunu, şu kadını boşadın mı? Evet dediğin gibi dinen de boşanmış sayıldın. Dinen de o kadın boşandı. Sen ömür boyu o kadınla zina edeceksin. Niye? O kadının birkaç kuruş maaşını almak için ve o maaş da haramdır. Çünkü sen gerçekte diyorsun boşanmamış. Evet. Hele hele bir de rüşvet. Rüşvet. Alıp vermek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kim bir şeyi, bir kimseyi pardon, bir kimseyi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı olarak ona bir ücret verdiysek, onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hıyanettir. Emanete hıyanet. Başka ücret. Adı ne olursa olsun. Hele hele rüşvet hakkında ne buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam? Allah'ın laneti rüşvet verenin de alanın da üzerine olsun buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam.
Allah'ın laneti rüşvet alanın da rüşvet verenin de üzerinde olsun. Rüşveti bir iyice bir açıklayalım. Rüşvet nedir? Rüşvet başkasının hakkı olan bir şeyi gidip para vereceksin o amire, o müdüre neyse para vererek ona verme bana ver dediğin şey rüşvettir. Her ikisi de lanetliktir. Başkasının hakkıdır, ona verme bana ver. Ona ver, onun oğluna değil benim oğluma ver. Onun kızına değil benim kızıma ver dediğin vakit bunu para karşılığında yaparsan bu her ikisi için de rüşvettir. Her ikisi de lanetliktir. İkincisi nedir? Bir tarafta rüşvet, bir tarafta rüşvet olmayan. Benim hakkım olan bir şey, sen hakkın olan bir şeydir. Devlet amiridir, memurdur. Vermiyor sana hakkını. Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel, bugün benim işim var şu. Bakıyorsun senden para istiyor. Vermezsen senin işini yapmaz. Vermezsen senin işini yapmaz. Normal ölçülerde senin hakkındır. Gerçekten senin hakkın olan bir şeyi sana vermiyorsa sen para verdiğinde sen günahkar olmazsın. Çünkü sen kendi hakkını almak istiyorsun. O alan rüşvet almış olur. O lanetliktir. Sen lanetlik değilsin. Onun için bunu bilelim. Hakkımız olmayan bir şeyi kesinlikle ama kesinlikle almayalım. Evet. Şimdi kamu görevi hakkında. Bu kamu malı hakkında konuştuk. Kamu görevi hakkında. Görev. Görevi amacı dışında kullanmak. Kamu imkanlarını amacı dışında kullanmak. Devlet sana, sen amirsin, müdürsün, yetkili bir kişisin. Sana bir araba tahsis etmiş. Şu arabayı görev gereği kullan diyor. Sen şoförüne desen, oğlum yengeni götür alışveriş merkezine, orada alışveriş yapsın, ondan sonra onu eve bırak. Devletin arabasıyla bunu yaptığın zaman sen kamu malına, sen kamu görevine ihanet ettin, almış olduğun o maaşı da haram ettin. Yapmamak lazım. Evet. Bir de şoförler hele. Hepiniz dikkat etmişsinizdir. Çarşılarda dolaşıyoruz. Genelde araba sahibi alın teriyle arabasını satın almışsa çukur veya tümseye rast geldiğinde arabanı frene basar. O tümsekten yahut çukurdan yavaş bir şekilde geçer gider. Yahut o tümseyi yahut çukuru basmamak amacıyla direksiyonu kırar, yavaş bir şekilde gider. Eğer o tümseye ve çukura dikkat etmiyorsa iki ihtimal vardır. Ya babadan alma, evlat kendi parasını alın teriyle değil, babasının mirasını almış, babası kendisine araba almış, babasının arabasını kullanıyor, o şekil kullanıyor. Yahut devlet şoförüdür, devletin malıdır, o şekilde kullanıyor. Her ikisi de günahkar oluyor, her ikisi de ihanet ediyordur. Evet, işleri yavaşlatmak.
Yavaşlatıyor. Benim işim var. Senin işin en fazla zaten zoruma giden şey bu. Gidiyorsun bir devlet dairesine, memurundan tut müdürüne kadar. Benim şu işimi yapar mısınız? Valla arkadaş yapacaktı. Önemli bir işi çıktı, dışarı çıktı, bir yarım saate kadar gelecek. Ya subhanallah, adamın işi bu. Adamın işi bu. Dışarıdaki adamın işi değil. Özel işi beni ilgilendirmez. Ben imamım. İkindiye bir saat vaktim var. Benim bir işim var devlet dairesinde. Bakıyorum bir saat var ezana. Diyorum ben gideceğim, bu işimi gördüreceğim, geleceğim camiye de yetişeceğim. Gidiyorum, orada bekliyorum. Beyefendi dışarıdaki işini tamamlayacak. Bekle, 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 icabında ben namazdan da olursam ne olacak? 100 kişilik bir cemaat imamsız kalacak. Bunların günahı kimin boynuna? Hem benim hem o dışarıda işi olan memurun, amirin yahut müdürün. Niye terk ediyorsun yerini? Devlet sana niye o maaşı veriyor? Sen dışarıdaki işini yaparsın diye mi? Mesai saatlerinde niye o işini yapıyorsun? Önemli bir işin, önemli bir işin varsa resmi izinini al, senin yerine devlet birisini görevlendirir. Yok resmi iznini almıyorum ama ben gideceğim o işimi yapacağım diyorsan sen kamu görevine ihanet ediyorsun. Millete ihanet ediyorsun. Evet. Başka? İnsanlar arasında ayrım yapmak. Adamlar içeri giriyor birkaç tanesi. Aa bu adam ya bu fabrikatördü ya bu zengindi diyor. Adamı öncelikle çağırıyor. Ya benim malım mülküm yok, ben orada bekliyorum, sıramı bekliyorum. Kendi tanıdığı makam mevki birisini yahut zengin birisini alıyor, sıraya koymadan yanına oturtuyor, çay içiriyor. Ondan sonra ilk önce onun işini yapıyor ve ben orada zavallı bekliyorum. Bu helal mıdır? Pek ben hakkımı helal eder miyim? Kesinlikle etmem. Onun için mutlaka bunlara da dikkat etmek lazım. Evet. Mesai saatinde şahsi işleriyle meşgul olmak. Hele dur ben eşimi arayayım bana. Kızım ya yavrum öyle yapma, okuluna giysen niye okuluna gitmiyorsun? Ya sen kızın okula gitmemiş, 2 saat beni burada bekletiyorsun. Ben burada işimi bitireceğim. Kızım hastanede, belki de şu anda komada yatırılmış, yoğun bakımda, ben onun yanına gitmem lazım. Senin kızının okula gitmeyişi beni ilgilendirir mi? Allah rızası için. 2 saat kızıyla uğraşıyor, okula gitmemiş diye nasihat ediyor, beni orada beklettiriyorsan sen kamu görevine ihanet etmiş, almış olduğun o maaşı da haram olarak yiyeceksin. Evet, maaşın haricinde ücret almak, velev ki hediye dahi olsa, hediye dahi olsa bu haramdır.
Ücretini devlet sana veriyor. Ya efendim yetmiyor, yetmiyorsa istifa et. Devlet seni zorla o göreve getirmedi. Hepimiz, ben de devlet memuruyum. Hepimiz bu devlet memuriyetini kazanmak için imtihanlara girdik. Ona zorladık. Kendimizi icabında aylarca, icabında yıllarca, çoluk çocuğumuz kendisini zorlayarak bir devlet kapısına girelim diye. Devlet sana ilk günden diyor ki şu kadar maaş vereceğim sana. Sen o maaşı kabullenerek gittin, o görevi yapacaksın. Bu maaş karşılığında bu görevi yapacağım diyorsun, kabulleniyorsun. Yetmiyor ne demek? Yetmiyorsa sen milletten para mı alacaksın? Peki sen o parayı alan kişi başkasının yanına gittiğinde, geldin benim yanıma, bak hocam ben bu camide namaz kılacağım. Yok sen bana 50 TL vermezsen bırakmam arkamda namaz kılasın dersem senin hoşuna gider mi? Yahut sen başka bir görevlinin yanına gittiğinde senden para talebinde bulunursa senin hoşuna gider mi? Gitmez. Sen de yapma. Sen de yapma. Hele hele hediye. Ben 35 yıllık imamım. Günde 5 defa sizi Allah'ın huzuruna götürüyorum. Az bir görev değil. Küçük bir görev değil. Kutsal bir görev. Bugüne kadar hiç kimsenin bana bir paket, bir kilo baklava getirdiğini görmedim. Ki gerçi getirseniz de rüşvet olduğunu bilir, size geri verir, geri gönderirim de. Yalnız hiç kimse bana geri getirmedi. Hiç kimse bana bu şeyi getirmedi. Niye? Çünkü milletin işi bana düşmüyor. Niye bana getirmiyorsunuz da bir müdüre, bir amire götürüyorsunuz? Demek ki rüşvet veriyorsunuz. Benim işim ona düşer, benim işimi yapsın diye. Müdür, amir, sana da sen emekli olduktan sonra hiç kimse emekli amire, emekli memura, emekli müdüre, baş müdüre neyse bir kilo tatlı götürür mü? Hayır, götürmez. Sen görevdeyken niye sana getiriliyor? Demek ki sana rüşvet veriliyor ve sen de lanetlik oluyorsun. Onu da yapmayalım Allah rızası için. Evet. Bu gibi bu saydığım şeylerin hepsi kamu malına yahut kamu görevine zarar vermek hem haram hem ihanettir. Bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle bizi uyarıyor. Kamu malından haksız kazanç sağlayanlar için kıyamet günü ancak cehennem azabı vardır. Ve çoğunluğumuz bunları günah bile saymıyoruz. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Ne demişler? Ne demişler? İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanırsın. Yaşadığın gibi inanırsan da sonun Allah muhafaza buyursun, cehennem azabıdır. Cenab-ı Allah hepimize mağfiret eylesin inşallah Teala. Amelimizle değil, Cenab-ı Allah rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.